Değerli yatırımcılar, herkese merhaba. yirmi üç Ekim tarihi ile Borsa İstanbul'un yeni bir işlem haftasına başlıyor olacağız. Geçtiğimiz haftayı yoğun satış baskısıyla geçirdik ve ciddi geri çekilmelere maruz kaldık. Hafta sonu borsamızın pozitif yöne ivmelenmesini sağlayacak güzel bir haber servis edilmedi. Gerçi hafta sonu daha bitmedi, bakarsınız her an güzel haberler gelebilir. Bu süreçte işlem açarken çok dikkatli olmakta fayda var. Önümüzdeki hafta borsanın bir gün iyi, bir gün kötü günler geçirmesi muhtemel gibi duruyor. Her iki yöne de güçlü fiyat dalgalanmaları yaşanabilir. Bu dönemde aslında bana göre her daim yatırımcıların kısa vadede ihtiyaçları olan maddiyatlarıyla işlem açmamalarında fayda var. Herhangi bir hissede ters işlemde kalma durumunda kayıplar üzücü olabilir. Bu yüzden yatırım yapmayı düşünen yatırımcı dostlarımızın endeksin daha da geri çekilme riskine karşılık ihtiyaç harici bulunan maddiyatlarıyla işlem açmaları faydalı olur. Görüşlerim şahsi görüşümdür. Görüşlerime katılmayan yatırımcı dostlar tabii ki olabilir. Saygı duyarım. BIST yüz endeks Cuma günü kapanışını gün içinde yedi bin dört yüz kırk beş desteğini test etse de az da olsa tepki alarak yedi bin beş yüz on olarak gerçekleştirdi. İlk işlem günü için BIST yüz endeksin destek noktası yedi bin iki yüz altmış bir seviyesi olarak görünüyor. Bir önceki BIST yüz endeks değerlendirmesi yaptığım videomda belirttiğim destek noktalarını artık direnç noktalarımız olarak takip edeceğiz. Videomda paylaşmış olduğum yorum, grafik ve analizler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kanalıma abone olmanızı rica ederim. Herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı, bol kazançlı güzel bir hafta dilerim.